Seni ben unutmak istemedim ki Uzayan yollara neden inandım Sevenler verdi sözden döner mi Şu yalan yıllara neden inandım Sevenler verdi sözden döner mi şu yalan yıllara neden inandım seni unutaydım Bekler miydim hiç bir derdime bin dert ekler miydim hiç Şu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim hiç hiç bir derdime bin dert ekler miydim hiç şu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim hiç bana sen uzaktan sitem ettikçe benim ümitlerim elimden tutmaz o yalan sözlere sakın inanma Seneler geçse de seven unutma Seni unutsaydım bekler hiç Bir derdime bin dert ekler miydim hiç Şu sonsuz hasreti kalbime koyup çeker mi